Lan Mustafa Kerimcan'ın oğlu musun sen?
Hı hı.
Ha. Özel okula mı gidiyorsun? <laughs> Baban nasıl paraya kıymış da yapmış lan seni? <laughs> Hadi yürü. Hadi. <laughs>
Hala cheesecake'im hazır mı?
Kaan ne oldu sana?
Bir şey yok.
Kaan.
Babama hırsız dediler, gözüm karardı. Bir gözümü açtım, müdürün odasındayım. Hala temiz tişörtüm olacaktı burada.
Olacaktı.
Kaan ya ah. Baban gelecek biliyorsun değil mi oğlum?
Nereye götürdüler onu? Hırsız değil o.
Tabii değil oğlum. Tabii değil.
İnsan arkadaşını tutuklar mı? Bütün polisler babamın arkadaşı. Çok kötü bir şey yapmasa niye tutuklasınlar onu?
Sen niye kavga ettin bakayım arkadaşlarınla? Hı? İnanmıyor musun yoksa babanın suçu olmadığını?
İnanıyorum ama çok üzülüyorum.
Üzülme tamam mı? Senin baban iyi biri. Gerçek ortaya çıkacak.
Bana yalan söyleme. Sence babam kötü biri olmasa ayrılmazdın. Yalan söylüyorsun bana.
Kaan. Açar mısın kapıyı oğlum?
İstemiyorum.
Bak ama yarın babanı görmeye gideceğim. Gel beraber mektup yazalım.
Sen babamı sevmiyorsun. Seviyormuş gibi yapma.
Seviyorum oğlum. Niye sevmeyeyim?
Yalan söylüyorsun. Sevsen boşamazsın.
Bana bak cüce, çık diyorum şuradan hadi.
Çıkmayacağım.
Ben bir kere sen daha doğmadan babanı seviyordum. Sen bu kadarcık vitamindin, ben babanı seviyordum. Sen bebektin, ben babanı seviyordum. Şimdi geçtin karşıma kazık kadar ukala oldum, ben hala babanı... Bak Kaan hadi sinirleniyorum, açar mısın kapıyı?
Nasıl vitamindin?
Multi. Gel bakalım buraya gel. Gel hadi bir de resim çizelim tamam mı? Hem mektup yazalım hem resim çizelim.
Olur.
Hangi kalemlerini kullanacaksın? Geç otur bakalım.
Bilmem.
Alo. Alo baba.
Neredesin sen be?
Hapisteyim baba.
Hapiste. Sana organizeye girme demedim ben be. Ha? Demedim mi?
İyi misin?
Sen gelince olacağım.
Daha var gelmeme.
Yo, hiç belli olmaz.
Nasıl?
5 dakika sonra her şey değişebilir.
Hayırlısı baba.
Her şey.
Baba ben senden bir şey isteyeceğim ya.
Benden isteyeceksin tabii. Kimden isteyeceksin ki?
Ya baba. İki cumadır Seren'in ben mezarına gidemedim ya. Bir gidip bakabilir misin acaba çiçekleri falan kurumuş mu diye.
Ben geçen hafta kabristana gittim.
Sağ ol baba.
Sen sağ ol. Ölme. Oo Ateş kız, geldin mi? Hoş geldin.
Geleceğimi biliyor muydunuz?
Tabii biliyordum.
Nasıl?
Sana Ateş kız dedik ya.
Dediğinizi yapmaya karar verdim. Abim orada zor durumdaysa ben burada elim kolum bağlı oturamam.
Peki sen avukat hanıma bir şeyler söyledin mi?
Hayır.
O zaman gel sana bir kimlik bulalım. Gerisini de zaten ben hallederim. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.